Arkadaşlar hepsi merhaba.
Merhabalar arkadaşlar. on abone olursak ne olsun Toprak?
Arkadaşlar abi oyun ne yapacağım? Seni gelecek.
Minecraft serisine devam ediyoruz arkadaşlar.
Ve bir şey söyleyeceğim.
on abone olursak bakın.
Arkadaşlar ve bir şey söyleyeceğim. Ben şimdi bir tane hediye alacağım. Hemen.
Evet arkadaşlar. Arkadaşlar bu arada bir tane Brawl Stars videomuz vardı çok kısa. Onu da açıklamaya yazmıştık. Gerçekten Leon'u aldık ama serisinin gelmesi için oradaki yönergelere uymanız gerekiyor.
Evet.
O video O videoyu da Toprak'tan bakalım o videoya.
Arkadaşlar bir tane şey. Dur dur.
Toprak.
Arkadaşlar bir de şu taytıyı alacağım. Dur.
Arkadaşlar Leon'u aldık ama seri gelmeyecek çünkü bir türlü oradaki hedefe ulaşamadık. Toprak az sonra YouTube'u açacak değil mi Toprak? Göstereceksin onu.
Bak arkadaşlar şu taytıyı alacağım.
Evet. Ve o kadar şey olduğunda Leon'la seride bunu da açacağız o seride. Şimdi hadi Toprak sen çık, ben de videoyu durduruyorum. YouTube'da gösteririz o videoyu. Arkadaşlar bakın ne yazıyor. Bu videoya elli görüntüleme, iki abone ve on like gelirse Leon'u açıyoruz ve yeni seri geliyor. Sizleri çok seviyoruz. Hoşçakalın. Şimdi kaç görüntüleme olmuş? Bir ona bakalım. on beş görüntüleme olmuş. Son son kaç görüntüleme kalmış? Son otuz beş görüntülememiz kalmış.
Ya da dört iyi olmasın. Dört.
Görüntülemeye ya da gerek yok.
Evet.
on like da gelmesi gerekiyor. Kaç like gelmiş? Hiç like gelmemiş. Evet. Bir de iki abone gelecekti. O da gelmedi, evet. O zaman olursa Brawl Stars serisine devam edeceğiz arkadaşlar. Hoşçakalın.
Hoşçakalın. Dur ben de ben de olayım ama zil tuşunu açmama gerek yok. Zaten açamıyorum.
Evet, hoşçakalın arkadaşlar.
Çünkü şurada bizim kadar.
Evet, hoşçakalın.
Hoşçakalın.